Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz videoma. 45 gün sonra ilk videomu <laughs> çekiyorum. Biliyorum çok uzun zaman oldu. Yani 1,5 ay olmuş gerçekten. Ya şaka gibi ya, gerçekten 1,5 ay önce video attım. Çünkü neden? Şunu söyleyeyim. Geçerli bir sebebim var tabii ki. Çünkü bilgisayarım bozuldu. Yani bilgisayar ne zaman bozuldu? Geçen ayın Ekim'in 6'sında bozuldu. Ondan bir hafta öncesinde video atacaktım. Atamadım işte. Ya bilgisayar bozuldu. Ne oldu anlamadım. Donmaya başladı videolarda, oyunlarda kasmaya başladı. Şöyle bir sıkıntısı olmuş. Ben bu bilgisayarın 1,5 yıldır bakımını hiç yaptırmadım. <laughs> Bakımını yaptırmadığı için termal macunları kurumuş, içi kirlenmiş, pislenmiş. Laptop olunca böyle sıkıntılar oluyor. Açıp bakamıyorsun da. Yani garantisi olduğu için garantiden çıkabilir diye. O yüzden ayın 9'unda, Ekim'in 9'unda ben bunu servise gönderdim. Antalya'ya servise bıraktım. Oradan İstanbul'a gitti. 3 hafta geçti. Ve 20. günün sonunda, <laughs> yani 20. iş günün sonunda bilgisayarı geri aldım. Geçen hafta geri aldım işte. Bir haftadır da ne videosu çeksem onu düşünüyordum. Ya pek video çekecek miyim, çekmeyecek miyim diye gelip gittim. Düşüncesi böyle oldu bende, video çeksem mi çekmesem mi. Ama bugün dedim ki ben bu videoyu bir motive geldi bana. Bana bir şey oldu. Dedim ben bu videoyu çekeceğim. Sonunda bu videoya beraberiz. Gerçekten şu an nedense çok mutluyum ya. Çok mutlu oldum şu an. PUBG videosuyla videolara başlamak istedim. Vlog videoda çekecektim. İşte bilgisayar gelince vlog videolarına devam edemedim. Hiçbir video çekemedim. Video çeksem nerede montajlayacağım? Telefonda montajlasam montajlarım ama çok uzun sürer. Yani istediğim gibi olmaz. <sighs> O yüzden bekledim 3 hafta yani. O yüzden bazı arkadaşlar abonelikten de çıkmış. Bir 10-15 tane abonelik kaybettim. Ama bu videoyu beğenir izlerseniz çok mutlu olurum. Ve hadi bir an önce oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Şu nereye atlayacağız? Gerçekten onu bilmiyorum. Bu haritada neden başladım Miramar'da? Onu hiç bilmiyorum. Tabii haritada seçemiyoruz ya. Random veriyor, kendi otomatik bana atıyor. Erangel'le oynayacaktım ya da Karakin'de oynayabilirim ama Karakin daha biraz daha sıkıntı. O yüzden burada olduğumuz daha iyi aslında. Erangel'de oynayabilirdim aslında. Orası daha güzel. Ama çok böyle iyi bir yerde, çok kalabalık bir yerde atlamak istemiyorum. Mesela şuraya bir yere atlayabilirim. Aynen şuraya atla.
Şuradan atlayalım. Ama benim amacım çok adam öldürmek değil ya. Pusarak bir yerlere gidip ilk 10'a falan girmek. O yüzden şöyle yapacağım. Aç alanı bir verse, alanı verse onu bekleyeceğim de alanı vermiyor aslında. Şu ortaya doğru gitsek alanı şuraya bir yere verecek ya da şuraya bir yere verir. O yüzden şuralara takılsak daha iyi olur. Çünkü son 10'a falan kalmak benim amacım. Yani çok iyi oynayamıyorum bu oyunu, biliyorum. Daha ilk video çektim. Zaten bu ikinci video benim. PUBG videosunda. Tamam, mobil falan çekmişliğim var ama o kadar da iyi değil. Ya bu oyunu zaten mobilde tamam bilgisayarda daha iyi oynuyorum ama normalde <laughs> iyi değilim. Ya gerçekten hiç iyi değilim yani. Abartmaya falan gerek yok. Şöyle süzüle süzüle gidelim. Alan daha vermedi. Alanı bir verse tamam. Şu an alanı verdi. Tamam, tam tahmin ettiğim gibi bir yere verdi. Biraz alanda uzağız. Alana doğru şöyle süzülelim. Şuradan bir iki silah toplayalım. Çok fazla bir şey de toplamak istemiyorum çünkü. Ya pusa pusa gideceğimiz için. O yüzden fazla da uğraşmak istemiyorum. 84 kişi kaldı. Yani ilk ona girmemiz lazım. Ya benim amacım o. Şöyle biraz daha ortalara doğru gidelim de. Alan geldiği zaman kaçması sıkıntı olmasın. Ki alan zaten şu an baya büyük. Yürü çocuğum, yürüsene şuradan ya. Niye gitmiyorsun? Hah. Umarım birisi ensemize şapla vurmaz. Çünkü vurursa çok alışık alandayız. Bir yere de sinemeyiz şurada. Böyle koşa koşa gidiyoruz ama önümüze umarım bir şey çıkmaz. Yani bir şey çıkarsa <sighs> sıkıntı. Sanki bir ses duydum gibi ama şuradan sanki bir ses geldi. Evet, şu an ses. Hayır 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 hayır. Tamam, tamamdır, tamam, sıkıntı yok. Adam benim gibi amatördü galiba. Yoksa normalde eğer ölmez yani, bu adam ölmemesi lazım. Adam galiba amatördü. Şunu şuraya tak. Şunu al. Şunu şuraya koy. Alsana şunu. Ana bizim çantamız yok ki. Ben de almaya çalışıyorum sürekli. SKS varmış adamda. SKS alsam mı acaba diyeceğim. Gerek yok. Şu sersemletmeye çıkar. Hemen bir enerji basalım. Ağrı kesici. Yakınımıza da çatışma var da. Nerede bilmiyorum ki. Sesi tam kasamadım. Ama sıkıntı yerler buralar. Şöyle şu ortaya doğru gitmemiz lazım.
Adam kesin amatör bir oyuncuydu. Çünkü normalde o adam beni öldürürdü yani. Hakikaten öldürürdü. Yani %90 öldürürdü. Sanırım birisi arabaya geliyor. Görükmeyeceğim ona. O adam beni öldürebilir. Şuraya, oraya duracak. Ben de oraya gidiyorum da. O adam zaten ben gelince o adam çoktan gider. Ya öyle tahmin ediyorum. Bilmiyorum. Mermimiz lazımmış. Aslında burada da kabak gibi gitmemiz çok doğru değil. Yani şurada adam biri dürbünle sıksa yani öldürür yani. O adam arabadan inmiş mi? Aman tanrım, aman tanrım, şuraya, şuraya, şuraya. Gizlen, gizlen, gizlen. Yani orada biri beni bir görse indirir yani. Harbiden acımaz indirir. Buradan sakin sakin gitmem lazım. Şurada kesin de biri var mı diye. Aynen oradalar. Onlar çalışırken ben gitmem lazım. Aslında daha doğrusu bir yere pusmam lazım benim.
Salam alaikum.
Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam.
Ya ama dostum oraya pusulur mu ya? Ödüm bokuma karıştı yani, ne yapacağım? Elim ayağım titredi ya. Ah. Ya adam ya böyle de pusulmaz ki buraya ya. Çok salak gibi hissettim kendimi. Adam buraya pusmuş, ben de onu öldüm ya. Yani ava giderken avlanmak nedir onu gördünüz şu an yani. Eve ava giderken kendim pusayım derken adam pusmuş. Bana direkt böyle böyle bekliyor adam. Böyle siperde bekliyor adam. Ava gideyim derken kendim avlandım. Sanhok haritasını attı. Yani çok güzel pusulacak yerler var. Benim burayı güzel bir şekilde pusmam lazım bir yere. Şuraya, şuralara bir yere pusmam lazım yani yine çok fazla kalabalık olmuş. Şu bootcamp'e hiç gitmek istemiyorum. Yani oraya gidersem kesin ölürüm yani. %1500 ölürüm. O yüzden böyle daha sakin bir yere gitmem lazım. Bu sefer planı biraz daha ince ayrıntı hesapla yapmam lazım. Erkenden atlayacağım. Erkenden paraşütü açacağım. Ve alanın vermesi gerektiği yere göre ineceğim. Bir iki tane silah bulsam yeter yani. Çok fazla da bir şeye gerek yok. O yüzden ilk ona girmem lazım o yüzden.
Uçaktan atladım. Paraşütü hadi ver, hadi paraşütü. Tam ortadayız şu an. Hadi. Tamam, paraşütü verdi. Sakin. Nereye at? Yok ya. Şuraya falan insek daha mantıklı olur. Tabi alanı bir verse. Alanı vermesini bekliyorum. Evet, şu an alanı verdi. Çok güzel. Şuraya atlamam lazım. Aynen. Dön şuraya. Şuraya bir yere atlayalım. Aynen şuraya, tam şuraya. Birkaç tane silah bulsam tamamdır. Şu an 78'e indi. Şu an dikkatli olmam lazım. Buralara birileri olabilir. Ya sırt çantası verme bana. Silah ver. Sırt çantası ne yapayım ben şu an? Hayır, lanet olsun. Lanet olsun. Adam var orada. Adam var. Ses geliyor. Ses geliyor. Adam var. Sıkma. Sıkma işte. Sıkma. Onu yapma işte ya. Hadi adam akıllı bir silah ya. Bir silah yok mu ya? Gelme. Gelme gelme. Ya biliyordum işte ya. Öldüreceğini biliyordum. Abi silah yok ya. Lanet olsun. Abi hep böyle oluyor ama. Gerçekten kendi ağzıma tükürmek istiyorum. Dedim ki şurada dikkatli olun, adam olabilir. Anında adam çıktı. Yani bu kadar olur yani. İnsan kendi kendini pusuya düşürür mü? Resmen adamın kucağına atladık ve inanamıyorum, silah çıkmadı. Bir pompala çıktı. Pompala da hiçbir şey yapamadım. Başla şuna ya. Başla ya. Lanet olsun. Yani şu an haritalardan üçünü de deniyorum artık ya. Miran var. Sonra Sanhok geldi. Şimdi Erangel geldi. Yani haritaların üçünü de deniyoruz. Yani mutlaka birinde başarılı olacağız. Bakalım hangisinde başarılı olacağız. Umarım bunda en sona başarılı olurum. Bunda da başarılı olamazsak yani ben boş oynuyorum bu oyunu. Zaten iyi oynamıyorum. Bu sefer derim ki ben bu oyunu harbiden bırakayım. Ya demin ne güzel yere atladık dedim. Lan adam var çıkmaz dedim. Ağzıma tüküreyim ki yani direkt adam çıktı yani. O da bizi öldürdü. Silah çıkmaması cabası tabii bu işin. Şuraya işaret koyduğum yere atlayacağım. Skull'un yakınlarına. Skull'u atlarsam yine çabuk ölürüm. Tabii demin de çabuk öldüm de o benim şanssızlığım yani. Böyle bir şanssızlık olamaz. Direkt adam çıkıp da öldürdü yani. Burada kimse yok değil mi?
Of, FPS gitti. FPS düştü. Ne oluyor ya? Ping girdi bak. Bak lanet olsun ya. Abi düzelsene. Şu an yeniden geldim. Ping sorunu çözdüm gibi. Çözdüm umarım. Umarım çözmüşümdür. Şu an sıkıntı yok gibi. İyi lan, ölmemişiz ya. Lobiyi yeniden yükledim. Yeniden geldim. Ay. Umarım kimse gelmez. Silah da yok. Allah belasını versin. Yanımda birileri çatışıyor şu an. Abi alt patlar oyun mu oynanır ya? Ha, şunu da alalım. Silahımızı al. Çok güzel, çok güzel. Yerimizi belli ettik ya. Al şunu da. Al, al, al. Umarım kimse gelmez şu an. Şu an birileri gelirse sıçtık. Harbiden sıçtım yani. Çünkü hiçbir şey yok. Hazırlıklı değilim yani. Birileri gelmez. Şuraya da bir göz atalım. Ne var ne yok. Abi alan çok uzak ya. Ne yaptınız abi siz? Alan çok uzak, çok uzak. Ay biri geldi, biri geldi, biri geldi. Alabilir miyiz lan ben bunu? Alabilir miyim bunu? Bunu almak sıkıntı değil. Arabayı alıp kaçmam lazım aslında. Ya bir insan merak eder, bakar abi. Bu iç dışı dışarı çıkmıyor. Şu an bana sıkıyor. Hayır hayır hayır, yapma yapma yapma. Yapma ya, yapma ya. Nerede o? Az kalsın öldürüyordu bizi. Abi kaskım da yok. Birinci seviye yelek var üstümde. Yani camdan görür bir sıkarsa işim biter. Ya biliyordum abi. Ne kadar şanssızım ya. Nerede bu? Alanda yelek var. İkinci seviye kask var. Nerede olduğunu göremedim ki. Neyse ya, ben bu oyunu kapatıyorum arkadaşım. Terk et başı. Abi hiçbir yerde şansımız çıkmaz ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben dedim bu oyunu oynayamıyorum dedim. Yani şansıma bir tane adam aldım. Yani bunda da adamın görmedim. Kesin bize pencereden bakıyordu. Öldürdü ya. Abi adamın dedim arabasını alıp kaçayım. Çünkü öldüremeyeceğimi biliyordum. Çünkü hiçbir şey yok üzerimde. Bomba yok. Birinci seviye yelek var.
Başaramadık. Bunu da başaramadık. Neyse, sağlık olsun. Kendinize iyi bakın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İlk videom bu kadar oldu. <laughs> Kusura bakmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi eyvallah. Görüşürüz.